Merhabalar hanımlar. Yeni sezona harika takımlarla devam ediyoruz. Yine onlardan bir tanesi harika bir pantolon takımla geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Birinci sınıf tilda kumaş dört mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ölçülerimiz nedir Arifeciğim?
Tunik seksen santim, pantolonumuz yüz beş santim.
Şöyle bel kemeri var hanımlar. İsterseniz hafif büzdürerek de şu şekilde e, kullanabilirsiniz. Önden fermuarlı. Tuniğimizin alt tarafında şöyle güzel bir file detayımız var. Pantolonumuzun beli lastikli, üç renk seçeneğimiz var. E, gri, siyah ve üzerimdeki antresit grimiz var. bir iki üç dört beden şeklinde üzerimdeki e, bir bedendir. Kalıp olarak oldukça rahat, likralı esnek bir ürün. otuz altıdan kırk sekize kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum sizleri.